Merhaba gençler. Geçen videomuzda geometrik şekilleri belli olan katı maddelerin yoğunluk ölçümünü yaptık. Bu videomuzda ise geometrik şekilleri belli olmayan katı maddelerin hacimlerinin ölçümlerini göreceğiz. Katı maddenin hacmini son hacim eksi ilk hacimden bulabiliyoruz. V katı V2 eksi V1 olarak formülize edilmiştir. Daha sonra gençler elimizde 3 tane su bulunan kabımız var. Bir tanesinin içine altın atmışlar, diğerine şişe mantarı. Altın dibe batarken şişe mantarı yüzeyde yüzüyor gördüğünüz gibi. Bunların sebebi nedir? Tabii ki de şudur. Öz kütle ya da yoğunlukla biz bunları açıklayabiliriz. Altının yoğunluğu suyun yoğunluğundan fazla olduğu için altın dibe batmıştır. Şişe mantarının yoğunluğu suyun yoğunluğundan az olduğu için şişe mantarı da gördüğünüz gibi yüzeydedir. Bir tane örnek yapalım gençler sizinle birlikte. Küçük bir taş parçasının hacmini bulmak isteyen Muzaffer bir mezürde bulunan 25 milim sıvı üzerine taş parçasını koyduktan sonra sıvı hacminin 37,5 milim olduğunu gözlemliyor. Muzaffer'in yaptığı ölçme sonucunda taş parçasının hacmi kaç milimdir? Formülümüz neydi gençler? V taş diyelim. Taş parçası dediği için bize V taş dedik. V taş eşittir. V2 eksi V1 değil miydi formülümüz? Yani V2 eksi V1. Yani gençler son hacim eksi ilk hacim. Peki burada taşı koyduktan sonraki hacmi ne kadarmış? 37,5. O zaman V taş eşittir 37,5 eksi. Peki ilk hacmi ne kadarmış? Taşı koymadan önceki hacmi ise 25 milimdir. İkisini birbirinden çıkardığımızda 12,5 buluruz. 12,5 nedir? Ne istemiş soru bizden? Kaç milimdir demiş. 12,5 milimdir. Bu şekilde biz taşımızın hacmini gördüğünüz gibi bulmuş olduk. Evet gençler, devam edelim. Sıvılarda yoğunluk ölçümü nasıl yapılıyor? Hangi aletlerle yapılıyor? Bir de onlara bakalım. Sıvılarda yoğunluk ölçümü için kullandığımız yüzücü ve dalıcı aletlere areometreler denir. Yoğunluk ölçümü için kullanıyoruz. Yüzücü ve dalıcı aletlerdir. Bu çok önemli.
Areometreler kendi aralarında gençler dörde ayrılmaktadır. Birincisi dansimetre. Biz dansimetreyi bütün sıvıların yoğunluk ölçümü için kullanabiliyoruz. Bütün sıvıların yoğunluk ölçümü için kullanılabilir. Diğeri ise gençler dansimetreye çok benzer bir isimde laktodansimetre. Laktodansimetre bizim aklımıza laktozdan gelebilir. Laktoz dedik hemen. O zaman nedir? Sütün yoğunluğunu, sadece sütün yoğunluğunu ölçen aletlerdir. Sadece sütün yoğunluğunda kullanılıyor. Diğeri ise gençler alkolimetre. Alkolimetre adı üstünde ne için kullanılabilir? İsminden de belli. Alkolün yoğunluğunda, alkol yoğunluğu ölçümünde kullanılıyor. Ve sonuncusu, bu da alkolimetreye çok benziyor gençler. Bomometre. Bomometre. Bomometre ise şekerli ve tuzlu sıvıların yoğunluk ölçümünde kullanılıyor. Şekerli ve tuzlu sıvılara bir örnek verecek olursak şekerli sıvı olarak şerbeti, şırayı gösterebiliriz. Tuzlu sıvı olarak da deniz suyunu gösterebiliriz. Yoğunluk ölçümünde kullanılıyor dedik. Şimdi bir de gençler areometreler nasıl gözüküyormuş, nasıl bir laboratuvar aletiymiş onları görelim. Evet gençler, gördüğünüz gibi hepsi birbirinden farklı areometreler mevcuttur. Areometre için ne dedik? Yüzücü ve dalıcı aletlerdir. Gördüğünüz gibi bir mezürün içine areometremizi daldırdığımızda ne oluyor? Batmıyor, yüzüyor. Yüzücü ve dalıcı aletimizdir. Gençler, areometrelerin kullanımında dikkat edilmesi gereken bazı önemli noktalarımız da mevcut. Mezürün içine biz areometreyi koyarken yavaş koymamız gerekiyor, kırılmasın diye. Ve aynı zamanda areometrenin sallanması durduktan sonra okumamızı yapıyoruz. Alkolimetre ile hacim ölçümü, alkol yoğunluğu ölçümü videomuz zaten mevcut. Onu da bu videodan sonra izlersiniz. Evet gençler, diğer bir konumuz ise viskozite. Viskozite, bir sıvının, bir akışkanın akmaya karşı gösterdiği dirence viskozite denir. Viskozite gençler akışkanlıkla ters orantılıdır. Akışkanlıkla ters orantılıdır dedik viskozite. Ve viskoziteyi etkileyen iki faktör vardır. Bir tanesi sıcaklık. Viskozite sıcaklıkla ters orantılıdır. Sıcaklıkla ters orantılıdır. Şöyle bir örnek verebiliriz gençler buna. Bir çoko kremi sıcak bir alana aldığınızı düşünün. Ne olacak? Viskozite akışkanlıkla ters orantılı dedik ve sıcaklıkla ters orantılı dedik aynı zamanda. Sıcak bir ortama aldığımızda çoko kremi akışkanlığı artacak. O zaman akışkanlık arttığı için viskozitesi ne olacak? Akışkanlığı artarsa viskozitesi azalır. Değil mi? Akışkanlıkla viskozite ters orantılıdır. O zaman bir de gençler diyelim ki bu çoko kremi biz buzdolabına koyduk. Buzdolabına koyduğumuzda akışkanlık ne olur? Buzdolabında akışkanlığı azalır değil mi? Daha katı hal alır. Akışkanlıkla viskozite ters orantılıysa, akışkanlık azalırsa viskozitesi ne olacak gençler? Artacak. Viskozite ve akışkanlık ters orantılıdır. Bu hemen her yerde bizim aklımıza yatacak bir mantıktır. Şimdi gençler, ikinci olarak viskoziteyi etkileyen faktör basınçtır. Basınçla viskozite doğru orantılıdır. Yani viskozite artarsa eğer basınç artar ya da basınç azaldığında bir maddenin viskozitesi azalır. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.